İsmim Hasan, soyadım Tupal. Kar yağışından dolayı burada mahsur kaldık. Tipi çok şiddetli olduğundan gece sabaha kadar hayvanları bekledik ama bir çare üretemedik. altı gibi muhtarımızı aradım. Ee, Kocasinan Belediye Başkanımıza durumu ilettiği için onlar da bizi çaresiz burada bırakmadılar. Çadırları getirdiler, bizi çok zor durumdan kurtardılar. Çok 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 teşekkür ediyorum. Allah devletimizden, milletimizden razı olsun diliyorum.
Biz de belediyemizin ilgili müdürlerimizi aradık. Onlar da sağ olsunlar olaya ilgi gösterdiler. Araçları o şekilde sabahın saat yedisinde göndermeye başladılar. Belediyemizin ekibine de, belediye başkanımıza işler rast gelsin. Saygı ve selamlarımla.